Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önümüzdeki iki videoda permissions kısmını işleyeceğiz. Yani izinler kısmını işleyeceğiz. Çünkü hali hazırda bizim e, yazdığımız A P I'ler ya da endpointlarımız güvenli değil. Neden güvenli değil? Çünkü biz yazma işlemlerini, işte bu put, post, işte create yaptık, yarattık. Bu işlemlerin hepsini herkese veriyoruz. Bu dersimizde D R F'in yani Django REST Framework'ün bize sunmuş olduğu Permission Systems yani izinler sistemi ile A P I'larımızı daha güvenli hale getireceğiz arkadaşlar. Bu bağlamda da kitap projemizde sadece giriş yapmış yani login yapmış kullanıcılara görüntüleme izni vermeyi deneyeceğiz. Ve sadece belirli bir kullanıcı grubuna göre admin ya da işte staff, is staff diye bizim arka planda Django'da admin'de belirlediğimiz personele yazma yetkisi vermeyi, bunları nasıl yapacağımızı, read only yani sadece okuma olayını kendimizi nasıl customize edebileceğimizi, bunlara müdahale edebileceğimizi aslında birazcık üst boyuttan göreceğiz. Çünkü hali hazırda Django REST Framework'te bize gelen zaten ya, dahili yapılar var bununla alakalı ama bize e, ekstradan da kabiliyetler sunmuş Django REST Framework. Çok detaya girmeyeceğiz. Dokümantasyonu bakalım birazdan. Zaten şu işlemleri de bu önümüzdeki iki videoda yaptığımız zaman geri kalanını birazcık Google Search yaparak çok rahat yapabilecek seviyeye geleceksiniz. Şimdi bakın ben e, geldim e, A P I slash kitaplar e, endpoint'uma. Gördüğünüz gibi ben burada e, bakın ben şu an Alper Akbaş kullanıcısıyla arkadaşlar login'im yani authenticated'ım. Ama ben admin'e geleyim. Şu an bir login logout'la alakalı bir şey yapmadık ön yüzümüze. Logout diyeyim. Artık ben anonymous user'ım. Yani ben artık herhangi bir kullanıcıyım. Sisteme üye değilim. Tekrar kitaplar endpoint'una geleyim. Bakın buradaki Alper Akbas kısmı kalktı. Birazdan zaten burayı da kullanacağız. Şaşıracaksınız. Ben gelip burada bakın post demiş. Ben gelip burada önceki derslerimize yaptığım gibi yeni kitap falan yazıp bunları yazıp post edersem database'e yeni bir şey ekleyebiliyorum. Daha da kritiği ben buradan kitaplar deyip e, mesela bir tane kitap ekledim çünkü ben e, dersin provasını yaparken bir kitabı sildim. Test kitabı üç diyeyim arkadaşlar. Test kitabı üç diyeyim. Yazar da test user olsun. Açıklama kritik kelimelerimizi verelim. Bu da çok taze bir kitap. Bugün şu an olsun. Biraz, biraz önce yayınladık kitabı. Şimdi ben I D'si kaç oldu? Bunun altı. Aradakileri silmişiz, oynamışız. altı numaralı kitaba geldiğimde burada allowed methods yani bana izin verilen metotlarda put, patch, delete'i görüyorum. Şimdi Django REST Framework, yani REST Framework dünyasında safe metotlar, güvenli metotlar var. Bir de unsafe metotlar var. Yani tehlikeli, güvensiz metotlar var. Güvenli metotlarını eğer sizin arka plandaki datanız çok private bir data değilse get mesela güvenli bir çünkü ki güvenli bir metot çünkü herkes verinizi görebilir. Yani genel kavramda bu güvenli metot. Ama dediğim gibi put, patch, delete, post gibi metotlar tehlikeli metotlara geçiyor. Çünkü bu metot iznine sahip herhangi bir Aplikasyon ya da kullanıcı girip database'inize, database'inizde herhangi bir işlemi yapabiliyor. Bizim şu an delete'e basıp bakın anonymous olmamıza rağmen altı I D'li kitabı silmemiz gibi. Bizim bunların önüne geçmemiz lazım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Django RestFramework nokta org yani official document'a geldiğimizde, documentation'a geldiğimizde burada permissions, izinler kısmı var. Burada uzun uzun anlatmış arkadaşlar. Sol tarafta da menü var zaten. Daha detaylı da bakacağız. Şimdi bizim hali hazırda önce şunu söyleyeyim. settings nokta P Y dosyamızda biz REST Framework eşittir deyip bir variable belirlediğimizde burada bazı ayarları verebiliyoruz. Bakın mesela burada throttling var, caching var, bir sürü şey var. Pagination var. Bunların hepsini bu settings nokta P Y'nin altındaki REST Framework e, dictionary'sinin içerisinde bu ayarların hepsini belirleyebiliyoruz. Çünkü hali hazırda gömülü bizim bir iki satır ya da bir iki karakterle e, modifiye edebileceğimiz gömülü hazır ayarlar var. Common case'ler için, yani genel kullanım durumları için. Şimdi bizim bunu belirtmemiz lazım. Eğer biz settings nokta P Y dosyamıza IsAuthenticated diye bir permission yani izin sistemi belirlersek, yani bir global policy belirlersek, yani bütün Django projemizde bütün A P I'lerimiz için geçerli olan politikayı belirlersek sadece ve sadece bizim giriş yapmış kullanıcılarımız verilerimizi çekebilecek ve tabii ki yazma işlemi yapabilecek. Biz eğer bunu belirlemezsek default olan default permission class allow any olarak geçiyor. Ben burada zaten notlarda da bunu ince ince anlatmaya çalıştım detayına kadar. GitHub linkinden bunu bulabilirsiniz. Allow any İngilizce'de herkese ya da her şeye izin ver anlamına geliyor. Halihazırda bizim burada yaşadığımız durum zaten bu. Biz ne yapalım? İlk önce şu REST Framework değişkenini bir settings nokta P Y'de tanımlayalım şimdi V S Code'a zıplayıp. Bir is authenticated'den başlayalım ama bunu yapmamız için de bir login logout olabilmemiz lazım. Burada da zaten Django REST Framework bize muhteşem bir kabiliyet sunmuş. Çok hızlı bir şekilde. Hadi bakalım V S Code'a zıplayalım ve yazmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle settings nokta P Y dosyama geldim. En aşağı, en aşağıya indim. Geliyorum dokümantasyona. Burada kaldığım yerde settings the permission policy, yani global bir policy. Bütün Django, Django projem içerisindeki A P I endpointlerim için geçerli olacak policy'yi, politikayı belirleyeceğim. Bunu kopyaladım. Geldim buraya, Kontrol V dedim ve kaydettim arkadaşlar. Tamam, gayet güzel kaydettim. Ee, ben burada ne yaptım? IsAuthenticated dedim. Yani dedim ki bütün endpointlarım için, yani bütün benim A P I içerisinde yazdığım view'ler için REST Framework Library'sini kullanarak sadece ve sadece dedim üye olan, yani login yapmış olan kullanıcılara yetki ver dedim. Şimdi geri geliyorum buraya. Yeniliyorum. Ben şu an zaten bakın loginim arkadaşlar. Şimdi burada bir login logout yapabilmem lazım benim. Yani normalde benim şurada admin'e gelip tekrar login logout yapmam lazım. Ben şimdilik öyle yapayım. Birazdan size bunun da kısa yolunu göstereceğim.
Ben burada bir logout dedim. Ee, tekrar geri geri dedim ve kitaplara geldiğimde bakın yenilediğimde e, ne dedi? Bir kere dört yüz üç forbidden'ı verdi. Şimdi biz ne yapıyoruz normalde? Şimdi biz bu Django REST Framework'i aslında temel olarak şu sebeple yazıyoruz. Bu kuvvetli ihtimal ön tarafta web sayfamıza bir e, JavaScript framework'ü kullanacağız. Ve bu A P I'larımızı çağırarak ön yüzümüzü güzel bir şekilde, işte dinamik bir şekilde e, web sayfasına çevireceğiz. Ya da işte ne bileyim mobil aplikasyondan bağlanacağız. Bla bla. Her ne şekilde olursa olsun biz karşı taraftan bir response aldığımızda ilk önce zaten response'un status koduna bakacağız ve burada zaten dört yüz üç geldiğinde ben şunu anlayacağım. Authentication credentials were not provided. Yani authentic olman için, login olabilmen için gerekli ayarları yapmadın. Kısacası login olmadın mesajını alacağım. Yani biz ne yaptık? Settings nokta py'de eğer biz bunu allow any deseydik, allow any deseydik, herhalde doğru yazdım. Şuradan çekeyim. Yani şurada aşağıya geliyorum. Evet, allow any deseydim, şu şekilde yapsaydım ve bunu tekrar yenileseydim, allow any dediğim için, yani hepsine izin ver dediğim için arkadaşlar, get, put, post bütün metotlara izin ver abi. Herkes her şeyi yapabilsin dediğim için gelecekti bana. Alt, alttaki formum da gelecekti. Herhangi bir şekilde A P I üzerinden de veri tabanım üzerinde manipülasyon yapabilecektim. Yazma ve okuma işlemleri yapabilecektim. Ama geri geliyorum. Tekrar bunu Kontrol Z diyorum. IsAuthenticated deyip kaydettiğimde ben bakın şurada herhangi bir şey görmüyorum. Yani şu an anonymous'um. Login değilim. Sayfa yenilediğimde ister bu kitaplarda ya da ister kitaplar nokta bir deyip kitap detayında bu endpoint'uma girdiğimde aynı dört yüz üç forbidden'ı alacaktım arkadaşlar. Başka burada ne yapabilirim? Bakın burada A P I reference'da veriyor. Yani ben permissions'la birlikte sana diyor allow any is authenticated'ı gönderiyorum diyor. Zaten ikisine baktık. Is admin user diyor. Admin user ne demek? Burada yani super user değil de e, ben şeye girdiğimde, admin panelime girdiğimde e, ne oluyor? Bir standart user yaratabiliyorum, super user yaratabiliyorum ya da staff yani personel. Yani arka tarafta çalışma yetkili personel e, şeyin yetkisini verebiliyorum kullanıcıma. Dolayısıyla bu is admin user da bunu direkt veriyor. Yani admin user'sa hem yani request user, request, request nokta user'sa yani hem loginse ve hem de staff ya da super user'sa her türlü işlemi yapabilir demek oluyor. Is authenticated or read only ne demek oluyor? Gelin bir de ona bakalım. Gelin bakalım ona da. Şuradan kopyalamak istiyorum ya müsaadenizle. Kontrol C dedim. Buraya yazdım. Is authenticated or read only dedim. Ve tekrar buraya geldim. Artık ben bakın authenticate olmadığım için arkadaşlar, authenticate olmadığım için yani üye olarak girmediğim için read only yapabiliyorum. İster detay görüntümde isterse listeleme yaratma görüntümde görüntüleyebiliyorum. Ama eğer ben login olursam, yani bakın admin'e girelim. Şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum biliyorum ama yeni sekme açalım. Ben burada admin deyip Burada login dersem, bakın ben şimdi users'a geldim. Kendi user'ıma bakalım neler yazıyor. Bakın active user, tamam eyvallah. Staff status, yani ben Django'yu Türkçe çevirmedim bilerek. İngilizce gitmekte fayda var. Bu şekilde göreceksiniz genelde. Yani personel statüsündeyim ve super user statüsündeyim. Yani ben bir admin'im. Dolayısıyla ben şu an login olduğum için buraya zaten isim gelecek. Refresh yaptığımda, sayfayı yenilediğimde, aşağıya geldiğimde hop H T M L formumu da gördüm. Tamam, çok güzel. Detaya girsem yine ona da bakalım. Bir dedim. Yine gördüm. Hatta kitap yeni baskı updated dedim. Diyemedim. Updated dedim. Put dedim. Evet, yapabiliyorum. Ama ben logout yapsaydım bunu yapamayacaktım. Yani bu veri tabanına yazma işlemini yapamayacaktım. Tamam, çok güzel ama birçok case'de, yani birçok e, geliştirme senaryosunda bize bu hali hazırda gelen, gömülü gelen izin sınıfları yeterli olmayacak. Mesela en basitinden ben her bir view'im için farklı bir şeyler yapabilmek istiyorum arkadaşlar. Yani farklı bir permission belirlemek istiyorum. Mesela şimdi ben view'ime geleyim. Kitapların A P I'nin altındaki view'ime ben dört, yani ne yapmıştım? Ben dört tane endpoint yani view yaratmıştım. İşte kitapları listelemiştim. Kitap detaylarını çekebilmiştim. Aynı şekilde yorumlar için de benzer şeyleri yapmıştım mesela. Ben kitapları işte belli bir kullanıcı grubu görüntüleyebilsin, yazabilsin, bilmem ne yapabilsin, kılıtı yapabilsin ama yorumları yapamasın gibi farklı işlemler yapmak istiyorum. Şimdi o zaman ne yapacağım? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bunu bir iptal edeceğim. Ama iptal etmeden, iptal edeyim hatta Ctrl K, Ctrl C dedim, kaydettim. Şu an ben bunu yoruma aldım ama bakın dokümantasyona geliyorum. Dokümantasyona gelip yukarı geldiğimde biraz önce de bahsetmiştik. Eğer ben bunu iptal ettim ya, iptal ettiğim için Global Policy'mi iptal ettiğim için şu an bütün endpointlerim allow any'e düştü. Yani herkes her şey, her işlemi yapabilire düştü. Zaten bakın kontrol edersem logout da olsam, login de olsam arkadaşlar, hatta logout yapayım. Logout yaptım. Ben artık her tür işlemi yapabiliyorum. Bakın üzerine basa basa söylüyorum. Ben buradaki Global Policy'yi iptal ettiğim için şu an benim bütün endpointlerim açıldı. Herkes her şeyi yapabiliyor. Yani bu şekilde bırakırsak olmaz.